Structured Exception Handling'in nasıl çalıştığına dair detaylı bir statik ve dinamik analiz yaptık. Teorik bilgiyi daha önce vermememin sebebi, ister teorik bilgiyi isterse pratik bilgiyi önceden vereyim, her ikisini de tamamlamadan ve belki de konunun birkaç kere üzerinden geçmeden tam olarak anlaşılmasının çok kolay olmamasıydı. Şimdi pratik olarak gözlemlemeye çalıştığımız S E H'in teorik olarak açıklamasını yapmaya çalışarak anlayışınızı güçlendirmeye çalışacağım. Ayrıca teorik incelemenin sonunda S E H nasıl hafıza taşma açıklarında bir araç olarak kullanılabilir, buna da bir giriş yapacağız. Stack tabanlı hafıza taşma açıkları çalışmamızı izlemiş olan arkadaşlar ve genel olarak hafıza taşma açıklarına aşina olan arkadaşlar aslında bunun nasıl mümkün olabileceğini şimdiye kadar anlamış olmalılar. Exploit shellcode geliştirme çalışmamızda sıklıkla belirttiğimiz gibi Windows işletim sistemi hafızaya yüklediği her bir proses için belli veri yapılarını prosesin sanal hafıza alanına yerleştirir. Bu alanlardan Thread Environment Block yani T E B, F S Segment Register'ı tarafından işaret edilen adresten başlar ve çalışan thread'e ilişkin meta verileri barındırır. T E B'in ilk adresinden itibaren N T T I P veri yapısı yer alır. Windows N T header dosyasında görülebilecek N T T I P veri yapısının ilk dört byte'lık alanında bir pointer yer almaktadır. Bu pointer, Exception Registration Record tipindeki bir veri yapısını işaret etmektedir. Yine WinNT header dosyasında tanımlı olan bu veri yapısına göz attığımız zaman da Exception Registration Record veri yapısının birincisi bir sonraki Exception Registration Record veri yapısını işaret eden bir pointer, ikincisi hata ele alma fonksiyonu işaret eden bir fonksiyon adresi olmak üzere iki adet dörder byte'lık adres bilgisi barındırdığını görürüz. Görüldüğü gibi bu kayıtlar bir zincir liste yani linked list oluşturmak üzere tasarlanmıştır. sekizer byte'lık veri alanlarından oluşan her bir zincir halkasının ilk dört byte'ında kendisinden bir sonra gelen zincir halkasının başlangıç adresi yer alır. Pratik çalışmada hafızada oluşan veri yapılarını incelemiştik. Şimdi burada bu veri yapılarını tekrar ama daha derli toplu olarak teorik biçimde inceleyeceğiz. Sunuma baktığınızda biraz karmaşık bir yapı olduğunu görüyorsunuz. Gerçekten de öyle. Hatta daha da karmaşıklaşacak. Bu yapıları tam olarak anlamadan da S E H özelliğini kullanan bir exploit geliştirebilirsiniz. Ancak anladığınız zaman bu bilgiler size sadece S E H için değil, bu yolculuğunuzdaki diğer aşamalarınızda da yardımcı olacak. Öncelikle sunumda tasarladığım hafıza mimarisi mükemmel olmayabilir. Özellikle O S ile ilgili kısmı teknik açıdan eleştirilebilir. Ancak zaten oldukça karmaşık olan bir mekanizmayı anlaşılabilir biçimde verebilmek için bu kadar benzerlik yeterli.
Hafıza alanlarını temsil eden her bir kolon aslında aynı prosesin sanal hafıza alanından belli kesitler ifade ediyor. Bir uygulamanın hafıza yüklenme süreci ve oluşan hafıza mimarisini daha iyi anlamak için stack tabanlı hafıza taşma açıklıkları çalışmamızı incelemenizi öneriyorum. Sol taraftan başlarsak F S Register'ı hem bu çalışmamızda hem de Exploit Shellcode geliştirme çalışmamızda çok defa bahsedildiği gibi her bir thread için işletim sistemi tarafından oluşturulan Thread Environment bloku, namı diğer Thread Information bloku sanal hafızada işaret eder. Bu yapının ilk dört byte'ının Exception Registration kayıt zincirinin ilk halkasını işaret ettiğini de söylemiştik. Statik ve dinamik incelememizde F fonksiyonunun ilk instruction'larında yeni bir Exception Registration kaydının zincirin başına eklenmesinin örneğini görmüştük. Bu kaydın zincirden çıkarıldığı kod bölümünü de F fonksiyonunun bitişine yakın alanda gözlemlemiştik. Bu slaytta uygulama çalışma durumlarından main fonksiyonun çalışma anındaki durumunu gözlemliyoruz. Bildiğiniz gibi F fonksiyonu main fonksiyonu tarafından çağrılıyor. Ancak bundan önce hali hazırda startup kodları tarafından stack'e daha uygulama çalışmaya başlamadan yerleştirilmiş hata ele alma kodlarının exception registration kayıtlarını görüyoruz. Bu kayıtlardan en son eklenenin adresi de Thread Environment block'un ilk dört byte'lık alanında bulunuyor. Yine bildiğiniz gibi bu kayıtlar bir linked list, yani zincir liste oluşturduğundan her bir kaydın ilk dört byte'ı kendinden bir önce kaydedilmiş exception registration kaydına işaret ediyor. Main fonksiyonu içinde herhangi bir try except bloğu yok. Bu nedenle main fonksiyonun stack frame içinde herhangi bir exception registration kaydı da yok. Bu ifade dolaylı olarak exception registration kayıtlarının her birinin ilgili fonksiyon stack frame içinde yer alması anlamına geliyor. Üçüncü kolonda hata ele alma uygulayan kodumuzun, yani S E H'li modülünün .text ve .rdata section'larını görüyoruz. Burada kafa karışıklığını önlemek için slaytta gördüğünüz tüm hafıza alanlarının S E H'li prosesinin sanal hafızasında yer aldığını tekrar edelim. Bir uygulama O S Loader tarafından hafızaya yüklendiğinde prosesin sahip olduğu hafıza alanında sadece uygulama imajı yer almaz. Uygulamanın kullandığı kütüphaneler, stack ve heap alanları ve işletim sistemi tarafından kullanılan alanlar da yer alır. Hafızaya yükleme süreciyle ilgili daha geniş bilgiyi stack tabanlı hafıza taşma açıkları çalışmamızda bulabilirsiniz. .text section'ı bildiğiniz gibi P E dosya imajında çalıştırılabilir kodların bulunduğu alandır. .rdata section'ı ise yalnızca okuma, yani read-only erişim hakları ile hafıza yüklenmesi gereken ve veri içeren bir section'dır. Her bir fonksiyonda tanımlanan try except blokları ile ilgili scope table kayıtları bu alanda derlenme anında saklanmaktadır. Uygulama hafıza yüklendiğinde bu bilgiler de dosya imajı ile birlikte hafıza yüklenirler. Dördüncü kolonda ise uygulama hafıza yüklendiğinde prosesin sanal hafızasının bir bölümüne yüklenen, daha doğrusu haritalanan işletim sistemi modüllerini görebilirsiniz. Başta da söylediğim gibi bu bölümü temel kavramları ifade edebilmek için ekledik. Burada işletim sistemi katmanında hata ele alma işleminin detaylarına girmeyeceğiz. Sadece hata durumunda işletim sistemi kodlarının durumu nasıl ele aldığını kabaca belirtmek için bu bölümü kullanacağız.
Bildiğiniz gibi main fonksiyonu f fonksiyonu çağırıyor. F fonksiyonu çalıştığında I D E ile yaptığımız incelemeden hatırlarsanız fonksiyon prologundan sonra ilk olarak Visual C plus plus'ın hata ele alma yöntemi gereği try level ve f fonksiyonu için üretilmiş olan scope table array'in adresi stack'e yazılıyordu. Bu yapıyı stack hafıza alanını gösterdiğimiz ikinci kolonda görebilirsiniz. Tekrar hatırlamak gerekirse try level değeri hata ele alma sürecinde eğer aynı fonksiyon içinde, yani f fonksiyonu içinde birden fazla veya iç içe try except blokları varsa kontrolün bunlardan hangisinin elinde olması gerektiğini takip etmek için kullanılan bir değerdi. Scope Table array'indeki her bir bileşen üçüncü kolonda sehli modülünün .rdata section'da da görüldüğü gibi bir üst try level değerini, mevcut try level seviyesindeki filtre fonksiyonun adresini ve hata ele alma kodunun adresini içeriyor. Scope Table array'in adresi bu bileşenlerin ardışık olarak sıralandığı array'in adresini içeriyor. Try level değeri bu array içindeki hangi bileşenin kullanılacağını belirleyen bir indeks değeri anlamını taşıyor. F fonksiyonu daha sonra sırasıyla öncelikle işletim sistemi seviyesindeki hata ele alma fonksiyonunun, yani except handler three fonksiyonu adresini, daha sonra da yine işletim sistemi seviyesinde hata ele alma hiyerarşisinde bir önceki exception registration kaydının adresini stack'e yazıyor. Bu noktada son derece önemli bir konuyu vurgulamak istiyorum. Bu konuya daha önce de çok somut olmamakla birlikte temas etmiştim. Visual C plus plus derleyicisi iç içe tekrar eden veya fonksiyon içinde birden fazla try except bloğunun bulunması gibi durumları karşılamak için scope table bileşenlerini kullanıyor. Ancak işletim sistemi seviyesinde bunun hiçbir önemi yok. Bir fonksiyon içinde bir hata oluştuğunda işletim sistemi öncelikle o fonksiyon stack frame'inde bulunan hata ele alma kodunu çağırıyor. Bu hata ele alma kodu Visual C plus plus'ın bahsettiğim ihtiyaçları gidermek için uyguladığı yöntemi uyguluyor. Ancak işletim sistemi açısından bunun hiçbir önemi yok. Bu şu anlama geliyor. Eğer hata ele alma fonksiyonlarının adreslerini değiştirme imkanımız olsaydı, Scope Table bileşenlerinde bulunan ve programcının kodladığı hata ele alma fonksiyonlarının adreslerini değiştirmek yerine sadece Exception Handler üç fonksiyonunun adresini barındıran ve stack'te bulunan hata ele alma fonksiyonu adresini değiştirmemiz yeterli olacaktı. Bu yüzden S E H Exploit geliştirme rehberlerinin hemen hepsinde Exception Handler üç fonksiyonundan ve Visual C plus plus derleyicisinin uyguladığı yöntemden bahis dahi edilmez. Aslına bakarsanız buna ihtiyaç da yok. Ancak siz de benim gibi bir hata ele alma koduna tersine mühendislik uyguladığınızda neler döndüğünü merak edecek olursanız artık tam olarak neler olduğunu biliyor olacaksınız. Bu bana göre son derece önemli. Çünkü eğer bu seviyelerde güvenlik konularına meraklıysanız ezbere bilgilerin iştahınızı doyurmaya yetmeyeceğini düşünüyorum. F fonksiyonu hata ele alma veri yapılarını stack'e yerleştirdikten sonra diğer fonksiyonlarını da rutin olarak yaptığı gibi yerel değişkenler için stack'te yer ayırıyor.
Buradaki ilişkilerin üzerinden geçersek, öncelikle Thread Environment Block'un ilk dört byte'ında yer alan Exception Registration kayıt adresi güncelleniyor ve bu kaydın önceki kayıt alanına da F fonksiyonu çalıştırılmadan önce geçerli olan ilk Exception Registration kaydının adresi yazılıyor. Bu kayıtlar gördüğünüz gibi stack alanında bulunuyor. F fonksiyonu stack frame'inde bulunan scope table array adresi, S E H'li modülünün .rdata section'da bulunan ve F fonksiyonuna ait scope table array'in adresini içeriyor. Hatırlarsanız bizim F fonksiyonumuzun içinde sadece bir adet try except bloğu vardı. Bu nedenle ilgili array'imiz de sadece bir tek bileşen içeriyor. Anlattığım teorinin geçerli olup olmadığını görmek isterseniz aynı fonksiyon içinde birden fazla try except bloğu kodlayarak scope table array'inin bileşenlerini inceleyebilirsiniz. F fonksiyonu stack frame'inde bulunan ve işletim sistemi seviyesindeki hata ele alma fonksiyonunun adresini barındıran alan, Visual C plus plus derleyicisinin uyguladığı yöntem gereği except handler three fonksiyonunun adresini barındırıyor. Scope table bileşenin içindeki filtre ve hata ele alma fonksiyon adreslerini daha önce belirtmiştik. F fonksiyonu içinde hata durumu oluştuğunda kernel katmanında ve kullanıcı katmanında işletim sistemi kodları işletim sistemi tarafından devreye sokulur. Bu fonksiyonlar ve etkileşimleri ciddi bir tersine mühendislik ve Windows mimarisi bilgisi gerektiriyor. Bu bölümü özet olarak geçeceğiz. Ancak bu adımda bizim için önemli olan konu bu işletim sistemi fonksiyonları çalışırken stack'te ilgili fonksiyonların stack frame'lerinin oluşması. Yani stack pointer'ın değeri daha düşük adreslere doğru taşınıyor. İşletim sistemi fonksiyonlarının exception registration kaydında belirtilen fonksiyonu çağırdığında stack'in aldığı hal exploit etme adımımızda son derece önemli olacak. Bildiğiniz gibi çağrılan bir fonksiyonun alacağı parametreler E I P değeri yazılmadan hemen önce stack'e yazılır. Windows işletim sistemi tarafından çağrılacak olan hata ele alma kodunun prototipi bellidir. Yani siz hangi fonksiyonun adresini hata ele alma fonksiyon adresi olarak yazarsanız yazın, bu fonksiyon işletim sistemi tarafından çağrıldığında hata ele alma fonksiyon prototipinde belirtilen parametreler stack'te bulunacaktır. Bu parametrelerin ne anlama geldiklerine dinamik analiz sırasında değinmiştim. Bu parametrelerden exploit adımında bizim için önemli olacak parametre establisher frame parametresidir. Bu parametrenin neden önemli olacağını yeri geldiğinde belirteceğim. Ama şimdilik özetle bu parametrenin stack'te hata ile ilgili exception registration kaydına, yani bir sonraki exception registration kaydının tutulduğu adrese işaret ettiğini tekrar edelim. Eğer her şey yolunda giderse, yani stack'te herhangi bir bozulma olmamışsa, except handler three fonksiyonu ilgili scope table bileşeninde belirtilen filtre fonksiyonu ve bunu takiben ilgili hata ele alma kodunu çağırır. Filtre fonksiyonunun döndürebileceği değerleri ve ilgili hata ele alma kodunun devreye girmesine neden olacak değeri daha önce açıklamıştım. Hata ele alma kodu devreye girmeden hemen önce E S P değeri C P P E H record veri yapısından okunarak güncellenir. Bu veri yapısına ve E S P değerinin saklandığı noktaya dinamik analiz sırasında değinmiştik.
Sunumu daha fazla karmaşıklaştırmamak adına C P P E H record veri yapısının bazı alanlarını stack'te belirtmedim. Bu adımla birlikte hata ele alma mekanizmasının faaliyeti sonlanmış olur. Daha sonra fonksiyonun son bölümü devreye girer ve F S register'ı işaret edilen thread environment blokunun ilk dört byte'ı bir önceki exception registration kaydıyla güncellenir. Bunu takiben varsa try except bloklarından sonraki kodlar çalışır ve rutin fonksiyon epilog adımları işleterek fonksiyon sonlanır. Son slaytımızdaki sorumuz şu. Şu ana kadar stack'teki veri yapılarından, hata ele alma mekanizmasından ve bu mekanizmanın stack'teki veri yapılarını kullanma biçimlerinden bahsettik. Eğer stack'teki veri yapıları bozulsaydı, hata ele alma mekanizması nasıl bir sonuç doğururdu? Gördüğümüz en önemli farklılık, hata oluşması halinde hata ele alma fonksiyon adresi ezilmiş olacağından, uygulama akışının bu alanda yer alan hafıza adresine doğru yönlendirilebileceğidir. Stack tabanlı hafıza taşma açıklıkları çalışmamızda pek çok defa vurguladığımız gibi, bir uygulama açıklığını kötüye kullanabilmenin ilk şartı uygulama akışına müdahale edebilmektir. Burada gördüğünüz gibi teorik olarak bu durumun mümkün olması gerekli. Bir sonraki bölümde bu teorimizi test edeceğiz.